Bugün periferik işlemlerle ilgili olan bir komplikasyondan bahsedeceğim. Karotis vakasında akut karotis stent trombozu olan bir vakamız var. Bu komplikasyon oldukça nadir gözükmekte. Başımıza neler geldiğinde neler yapmalıyız bunu bilmekte fayda var. Sizlerle bu vakayı ve tecrübemizi paylaşacağım. seksen yaşında bir erkek hasta son bir ay içerisinde iki kez T I A atağı olmuş. Bir tanesi amorus fugax şeklinde, bir tanesi de böyle peltek konuşma şeklinde. Biz hastaya anjiyografisini yaptığımızda I C A'da yüzde doksan darlık olduğunu gördük sol I C A'da. Bunun üzerine hastaya bir hafta öncesinde ikili antiplatelet artı statin tedavi başlamış vermiştik. Sonrasında işleme aldık hastayı. Bu sol ve sağ common carotid'e sim kateterle yerleştik ve işlemini yaptığımızda sol I C A'da yüzde doksan civarında bir darlık gördük. Bunun üzerine işleme dönmeye karar verdik. Sheathless guiding kateterle lezyonu geç, e, common'a oturup selimizi yerleştirdik. Sonra embosheath filtre koyup oraya bir wall stent koyduk. Sonrasında kontrol anjiyografilerimizi yaptığımızda hem A C A'nın hem de M C A'nın gayet patent olduğunu, stentin proksimal ya da distalinde bir diseksiyon olmadığını, akımı da iyi olduğunu gördük ve işlemi başarılı olarak sonlandırdık. Hastayı da yukarı e, servise takibe aldık. Aradan bir, bir buçuk saat geçti. Yukarıdan bilgi geldi servisten hastanın kliniğiyle ilgili bir kötüleşme olduğunu, e, şuurun hafif böyle uykuya meyilli olduğunu ve konuşma bozukluğu olduğu üzerine. Biz de tekrardan vakayı kateter laboratuvarına almak istedik. Bir stent trombozu mu olmuştur diye. Gerçekten sim kateterle tekrardan iş, sol common carotid'e oturduğumuzda stent öncesinden başlayan akut tromboz olduğunu vakada gözlemledik. Peki bu durumda ne yapmalıyız? İlk defa başımıza gelen bir komplikasyon. Ne yapılabileceğine dair kafamızda bazı fikirler oluştu ama net olarak bilgimiz yoktu. Karotis stent trombozuna baktığımızda epidemi-, epidemiyolojisine binde beş civarında rapor etmiş, e, bazı literatürler. Kendi ülkemizden veri var mı diye baktığımızda, e, Antalya Eğitim Araştırma'da yoğun olarak karotis ve yapılıyor. Stroke merkezi biliyorsunuz. Şakir Arslan hocamız ve ekibinin yayınladığı bir dört vakalık karotis arter stent trombozu var. E, onlar da bu dört vakanın üçünde klopidogrel ve aspirin rezistansı tanımlamışlar. Bir vakada da D A P T uyumsuzluğu olarak gerekçeyi belirtmişler. Kullandığımız stent acaba akut stent trombozuna yol açıyor mu diye baktığımızda yine bir, e, Türk operatörümüz Hamburg'da bir üniversiteden e, özellikle e, çift tabakalı stentlerin daha fazla akut stent trombozuna yol açtığına dair bir veriyi yayınlamış. Literatürde daha çok case report şeklinde yazılar var. Orijinal article yok, randomize kontrol çalışma yok çünkü çok nadir gözüken bir komplikasyon. Son yirmi yıl içerisinde altmış tane vaka rapor edilmiş. Bu altmış vakayı e, meta-analiz şeklinde arkadaşlar yazıp değerlendirmişler. iki, üç ya da dört vaka gibi. En büyük seri Ümit Yılmaz ve arkadaşlarının on vaka Hamburg'da bir üniversiteden. Ki onların, bu arkadaşın vakalarının çoğu çift lümen, e, double layer e, stentlerin trombozuna bağlı olan vakalar. E, bizim ülkemizden dediğim gibi Şakir Arslan ve arkadaşlarının dört vakası var. Onun dışında birer birer vakalar, toplam altmış vaka rapor edilmiş şimdiye kadar. Kullanılan stentler daha çok wall stentler daha fazla. Yani istatistiksel olarak daha, yani sayısal üstünlüğü var wall stentlerin akut stent trombozunda. İlginç olarak Z A C stent de azımsanmayacak kadar fazla. Halbuki bu hücrelerin, bu stentlerin her ikisi de kapalı hücre e, özelliğine sahip. Trombüs yükü daha fazla olan vakalarda seçtiğimiz stentler. Acaba ona bağlı olarak mı akut stent trombozu daha fazla, onu bilmiyorum. Ayrı bir tartışma konusu tabii. Ama wall stent ve Z A C stentler e, artı double e, layer stentler daha fazla akut stent trombozu ile karşı karşıya kalmış. Bu altmış vakanın stent trombozuna neyin yol açtığını ortaya koymak açısından sadece yirmi biri de sebep belli. Geri kalan otuz dokuz vakada sebep bulunamamış ya da belirtilmemiş literatürde. yirmi bir vakada en sık sebep yedi vakayla e, D A P T rezistansı, yani klopidogrel artı aspirin direnci. Geri kalan üç vakada e, diseksiyon var. Bu diseksiyonlar katetere bağlı ya da stent implant ettikten sonra uç diseksiyonları. iki vakada e, overlapping stentleme var. Yine dört vakada plak protrüzyonu var. Ee, onun dışında iki vakada heparin induced trombositopeni, trombositopeni gözükmüş. Yani toplam yirmi bir vaka ama bu vakada en içerisinde en sık sayı yedi vakayla klopidogrel rezistansı gibi gözüküyor.
Tedaviyle ilgili çoğu tedavi nasıl tedavi ettiğini belirtmemiş. Örneğin on vaka tanımlayan işte Ümit Yılmaz ve arkadaşları tedavi algoritma, yani vakalarındaki tedaviyi belirtmemişler. Yine ülkemizden Şakir Arslan, daha doğrusu Köklü ve arkadaşlarının, yani bizim Antalya ekibi de bir tedavi şemasını belirtmemiş. Belirtilen vaka sayısı kısıtlı. Eğer nörolojik defisit küçükse, yani az önemsenmeyecekse D A P artı heparinle gitmişler. Trombüs yükü çok, hastanın defisiti fazlaysa trom-, trombüs aspirasyonu, trombektomi, beraberinde litik tedavi ya da glukoprotein iki ve üç antagonisti ya da endarterektomiye giden epeyce de vaka var. Yani hastanın kliniği ve anjiyografide bulunan trombüs yüküne göre tedavi algoritması değişmiş. Özetleyecek olarak olursak stent trombozunun prediktörlerinin içerisinde en sık sebep D A P direnci gibi gözüküyor. İkinci sıklıkta plak protrüzyonu gözüküyor. Ee, I C A akımının kesilmesi işte plak protrüzyonuna, distal filtreye bağlı, özellikle distal filtre spazm yapmışsa, ki bu distal filtrelerde sık gözüküyor spazm, ona bağlı I C A akımının kesilmesi bir tromboz prediktörü. Ee, hiperkoagülabilite durumu, cover edilmemiş diseksiyon, çoğunu bazen gözümüzden kaçırabiliyoruz. Ya da gördük akımı engellemiyor deyip stentlemiyoruz. Overlap stentleme yine çift e, double layer mesh stentlerde e, carotid stent trombozu prediktörleri. Seçeneklerimiz tedavide D A P artı heparin, trombektomi, aspirasyon artı litik tedavi ya da cerrahiden oluşmakta. Biz vakayı aldığımızda tip üç arkus aortası olduğu için tekrardan oraya oturmamızı oldukça uğraştırdı bizi. Sim kateterle oturuyorduk aslında ama sim kateterle oturduktan sonra yukarıya guiding kateteri taşıyamıyorsunuz. Sim guiding kateterimiz de yoktu. Böyle iki tel yerleştirerek acaba desteğimizi artırıp tırmanabilir miyiz diye denedik ama olmadı. Ben hızlandırayım bakalım. Sonra bir E B U guiding kateterin ucunu, ucunu U şekline getirip oraya yerleşmeyi başardık. Ee, yoğun trombüs yükü vardı. Önce bir tro-, balon yaptık. Balonla trombüsleri biraz parçaladıktan sonra aspirasyon yaptık ama M C A'nın, A C A'nın akımını iyi ama M C A'nın tıkandığını gördük. M C A'yı telledik ama oradan aspirasyon, yani trom-, trombektomi yapmamıza rağmen M C A akımını sağlayamadık. Hastayı hemen B T'ye aldık. Kanamasının olmadığını görüp hastaya glikoprotein iki ve üç antagonisti vererek infüzyon şeklinde on altı saat yoğun bakıma aldık hastayı. Ancak hastayı ikinci gününde maalesef kaybettik. Şimdi böyle bir komplikasyon gelişirse, eğer işlem sırasında gelişmişse hastanın klinik E, durumuna bakacağız tabii ki ve eğer yoğun bir trombüsü varsa trombolizis, kolaylaştırılmış trom, e, trombolizis, perkütan mekanik trombektomi, trombüs aspirasyonu yapacağız. Eğer klinik hala düzelmemişse o zaman endarterektomiyi düşünmek lazım geciktirmeden. İşlem prosedür sırasında gelişmemiş, yukarı aldınız bir iki saat sonra gelişmişse, nörolojik defisit gelişmeye başlamışsa ultrason yapalım. E, ultrasonda eğer trombüs şüphesi varsa hasta hemen anjiyoya alalım. Anjiyoda eğer görmüşsek trombüsü yine trombolitik tedavi, mekanik trombektomi, tromboaspirasyon, bunlara yanıt vermemişse dediğim gibi endarterektomiyi denemek lazım. Klinik yükü, yani klinik bozulma çok hafif. E, ultrasonda da böyle belirgin bir şey yok. Yani bir trombüs şüphesi yoksa ikili antiplatelet tedavi artı düşük moleküler ağırlıklı heparinle gidilebilir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. E, bu vaka üzerinden herkesin farklı tecrübesi vardır muhakkak. Konu ile ilgili tartışma yapabiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka konuşmada görüşmek dileğiyle.